Şimdi Ekrem Başkanım dedi ki e, ayrı bir heyecan, gerçekten çok uzun zamandır buraların bekçiliğini de yaptık. Sayın Başkanım birileri kapmasın diye Sayın Genel Başkanım ve onun heyecanını da duyuyoruz ayrıca. Sayın Genel Başkanım, Sayın Genel Başkan Yardımcılarım ve parti yöneticilerimiz, Sayın Milletvekillerim, Sayın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın İl Başkanlarım, Sayın İlçe Başkanlarım ve sevgili belediye başkanı arkadaşlarım, Sayın muhtarlarım, mahallelerin cumhurbaşkanları, onlar da çok beklediler burayı. Sivil toplum kuruluşlarının değerli temsilcileri, değerli basın mensupları, sevgili Sarıyerliler ve İstanbullular, İstanbul dışından gelen ve de gerçekten biraz önce de e, sunucu arkadaşımızın da söylediği gibi Türkiye'nin her bir noktasından gelen sevgili il başkanlarımız, Sarıyer'e hoş geldiniz. Cumhuriyetimizin henüz ilk yıllarının mirası olan Ulu Önder Atatürk'ümüzün vizyonu Büyükdere Fidanlığı açılış dolayısıyla ilçemizdeyiz şu anda, Sarıyer'deyiz. Bu tarihi açılış Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün şu sözünü ile vücut bulmuştur. Beni görmek demek, ki bu sözü Sarıyer'de söylemiş Mustafa Kemal'imiz. Beni görmek demek mutlaka yüzümü görmek demek değildir. Benim fikirlerimi, benim duygularımı anlıyorsanız ve hissediyorsanız bu yeterlidir. İnşaat sürecinin başından bu yana heyecanla takip ettiğim bu fidanlıkta baktığım her ağaçta, her yapıda Ekrem Başkanımın da söylediği gibi Cumhuriyeti ve Mustafa Kemal Atatürk'ün fikirlerini bir kez daha görüyor, anlıyor ve hissediyoruz ve de heyecanlanıyoruz. Bu mirasın uzun yıllar boyunca atıl ve kaderine terk edilmesinin ardından İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız sevgili Ekrem İmamoğlu ve çalışma arkadaşları tarafından aslına uygun şekilde İstanbullulara yeniden kazandırılması da Atatürk'ü hissetmenin ve fikirlerini anlamanın bir sonucudur. Emeği geçen herkesi Başkanımız Ekrem İmamoğlu nezdinde kutluyor, çabalarından öteri, ötürü teşekkür ediyorum ve emeklerine, ellerine sağlık. Dillere Dillerimize doladığımız özellikle son beş yılın Sarıyer İBB ile tanıştığı on yıldan sonraki sözümüz, söylemimiz Büyükdere Fidanlığı ile bir kez daha hayat buldu. Bir kez daha diyorum çünkü uzun yıllar çözümü bekletilen sorunlar samimi işbirliği ve birliktelikle çözüme kavuştu, kavuşmaya devam ediyor ve devam edecek. Sayın Genel Başkanım, biz on yıl patinaj yaptık Sarıyer'de. Nereye gittiysek önümüzde bir duvar, nereye evrağımızı verdiysek başka bir bölge ama özellikle iki bin on dokuzda yeni bir güneş doğdu ve bu, bu güneşin doğumuna bütün herkes, Sarıyer, Türkiye'nin her yerinden gelen insanların büyük gayretleriyle İBB Sarıyer'le tanıştı. Ve bu tanışıklık bize gerçekten önümüzü açtı ki şu sayacağım listede listede sayacağım üretimler, üretim yerleri sadece Sarıyer'de. Bir de bunu İstanbul olarak düşündüğünüzde boyutunun ne kadar büyük olduğunu görmek mümkün. Atatürk Kent Ormanı, sanıyorum biraz önce gezdiniz. Pınar Mahallesi ve Hisarüstü Mahalleleri mülkiyet sorunu çözümü. Bu o kadar önemli ki sadece İstanbul'un on bir, Sarıyer'in on bir gecekondu mahallesinin mülkiyetin sorunu değil, yarına adım atacak ve de Türkiye geneline örnek olacak bir çözümdür bu. Ve bu çözüme yine bu dönemde e, adım atıldı ve başladı, devam ediyor. Baltalimanı biyolojik atık su arıtma tesisi ki bu Avrupa'nın en önemli atık su e, arıtma tesislerinden biri. Rumeli Hisarüstü Aşiyan Füniküler Hattı, Baltı, Baltalimanı Yaşam Vadisi, Yuvamız İstanbul Çalışması, Hisarüstü Kent Lokantası, Cendere Sanat Müzesi, Halk Süt Dağıtımı, çiftçilere fide desteği ki başkanım sizi bekliyorlar, bu fidelerden tohumlarını bir görmenizi istiyorlar kesinlikle. Balıkçılara malzeme desteği, Zekeriyaköy birinci Cadde'nin tamamlanması ve hizmete açılması, Köyler Bölgesi İSKİ ve altyapı hizmetleri, Sarıyer Merkez Çayırbaşı Kanalizasyon Şebeke yenilenmesi, Tarabya Kireçburnu Sahil Kanalizasyon yenileme çalışması, Hisarüstü ve Ayazağa Meydan düzenleme ve park çalışmaları, Uskumruköy Rumeli Kavağı Hisarüstü Park çalışmaları, Sarıyer Bölgesel İstihdam Ofisi, Rumeli Hisarı Kalesi ve Bölge Çeşmeleri restore çalışmaları, Ayazağa Kentsel Dönüşüm Çalışması, Derbent Rekreasyon Alanı yapımı, Hacı Osman Bayırı kanalizasyon ve boru hattının değişmesi, halk ekmek büfe sayılarının artırılması gibi Sarıyer'e değer katan çalışmalar Birlikte çalışabilme kültürünün ve halk için halkla birlikte hareket edebilmenin kaçınılmaz başarısıdır. Emeği geçen herkese, herkese bir kez daha teşekkür ediyorum. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel nezdinde açılışa katılan diğer konularımıza, konuklarımıza saygılarımı sunuyorum ve özellikle de Ekrem Başkan Sarıyer size çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.